Çöldeki Işık on dördüncü Bölüm. Mekke şehrinin merkezinde yüksek bir tepe vardı. Çıplak, otsuz bir tepeydi bu. Safa ismindeki bu tepeye çıkan herhangi bir kimse Mekke'yi kuş bakışı rahatlıkla seyredebilirdi. Tepenin etrafı günümüzün tabiriyle bir miting alanıydı. Şehir halkına bir şey duyurmak isteyen kimse bu tepeye çıkar ve halka seslenirdi. Abdülmuttalip doğruca Safa tepesine çıktı. İki elini ağzına boru yaparak tüm gücüyle bağırdı. Ya Ali Galip! Ey Haşimiler! Ey Kureyşliler! Abdülmuttalib'in gür ve heybetli haykırışları akşamın alacakaranlığında dalga dalga yayıldı. Çoğu Mekkeli havanın serinlemesine fırsat bulup dışarı çıkmıştı. Sokaklar kalabalık ve gürültülüydü. Abdülmuttalib'in çağrısı hemen cevabını buldu. Mekke'nin ileri gelenleri, özellikle Haşimoğulları soyundan gelenler Abdülmuttalib'in etrafını sardılar. Abdülmuttalib'in elindeki kılıcı, gözlerindeki öfkeli pırıltıyı görünce kötü bir hadisenin cereyan ettiğini anladılar. Üzüntü ve heyecana kapıldılar. Abdülmuttalip onların lideri, Mekke'nin en saygıdeğer kişisiydi. Hemen hep bir ağızdan liderlerinin derdini öğrenmeye çalıştılar. Ey Haris'in babası, ne oldu? Neden bu kadar kızgınsın? Bu, bu sıyrılmış kılıcın anlamı da ne? Ne emredersen söyle, sana icabet edelim. Abdülmuttalip kızgınlığını bastırmaya çalışan soğuk bir sesle, "Oğlum Muhammed kayboldu," dedi. Abdullah'ın küçük yetimi mi? Evet, o. Toplanan kalabalıkta meraklı sesler yükseldi. Nasıl oldu? Nasıl olur bu iş? Kayboldu mu yoksa kaçırıldı mı? Kaçırıldı mı lafını duyan Abdülmuttalip kızgınlıkla kılıcın kabzasına sıktı. Kaçırıldı mı lafını duyan Abdülmuttalip kızgınlıkla kılıcının kabzasını sıktı. Bilmiyorum. Beni yaradan Allah'a yemin ederim ki gözlerimin nuru olan yavruma, Abdullah'ımın emanetine herhangi bir zarar verilmişse Mekke'yi bu işi yapanların başına yıkarım. Bunu yaparım. Kureyş'in ileri gelenleri Abdülmuttalip'i sakinleştirmeye, onu teselli etmeye gayret edip Abdülmuttalip'in büyük oğlu Haris'in ağzıyla olayların detaylarını öğrendikten sonra biz her durumda seninleyiz dediler. Sen büyüğümüz, liderimizsin. Ne dersen, ne emredersen onu yaparız. Bizi harekete geçir. Denize dalarsan biz de seninle dalarız.
Mekke halkı genciyle, yaşlısıyla Muhammed için seferber oldu. Atı olan atına, devesi olan devesine bindi, bineği olmayanlarsa yaya olarak yollara düştüler. Mekke'nin her caddesi, sokağı, mahallesi didik didik arandı. Hurma korularına, kuyulara, suların içine, kulelere bakıldı. Mekke'ye yakın dağlar, yamaçlar, mağaralar araştırıldı. Arama çalışmaları gece yarısına kadar sürdü. Mekke şehri o geceyi uyanık geçirdi. İlkbahar mehtabının ılık ışığında irili ufaklı gölgeleriyle oradan oraya koşuşturan süvari karaltıları Amine'nin sevgili yavrusunu bulmak için durup dinlenmek nedir bilmediler. Lakin sevimli yavrucak bir türlü bulunamıyordu. Abdülmuttalip aramaktan umudunu kesince halkı kendi haline bırakıp Kabe'ye yöneldi. Beyt-i Haram'a gelince ihrama girdi, Allah'ın evini yedi kere tavaf etti. Sonra Kabe'nin duvarı dibine çökerek başını yukarı kaldırdı. Gökyüzüne diktiği gözlerinden aşağı yaşlar süzüldü. Ağarmış sakalları ıpıslak oldu. Yaşlı adamın ağlamaklı fısıltıları, yürekten gelen yakarışları, yalvarışları gecenin derin sessizliğinde dalga dalga semaya yükseldi. Ya Rab, sen şahitsin ki ben her zaman senin şanın için iyilikler yaptım. Kavmimin kötü adetlerine ortak olmadım. Yüzümü hep sana çevirdim. Sana yöneldim. Rabbim, tekrar sana yöneliyorum. Acziyet içindeyim. Bana yardım et. Torunum Muhammed kayboldu. Onu bulamıyorum. Kavmim onu bulabilmek için seferber oldu. Lakin çabalarımız sonuçsuz kaldı. Allah'ım, iyilerin hatırı için bana yardım et. Torunumu, torunumu bağışla bana. Ne ben ne de annesi onsuz yaşayamayız. Abdülmuttalib'in üzerine hafif bir uyku çöktü. Gözleri yavaşça kapandı. Kafasının içinde kendinden emin, sakin bir ses yankılandı. Abdülmuttalip uykuda mı, uyanık mı olduğunu bir türlü anlayamıyordu. Ses dışarıdan mı geliyordu yoksa ruhunun derinliklerinden mi yükseliyordu? Onu da bilmiyordu. Gizemli ses şöyle diyordu ona. Korkma ey Mekke'nin seyyidi. Muhammed sahipsiz, yardımcısız, dostsuz ve yalnız değildir. Onun Rabbi vardır. O Rab onu yardımcısız bırakmaz.
Muhammed Tihame Vadisi'ndedir. Vadinin sağ tarafında bulunan bir ağacın altındadır. Abdülmuttalip bir el kendini sarsmış gibi birden sıçradı. Hafif sersemlemiş bir halde etrafına bakındı. Sonra kimseye haber vermeden devesine bindi. Mekke'nin bir konak dışında bulunan vahamsı yeşillik ve ağaç kümeleriyle kaplı Tihame Vadisi'ne yöneldi. Yolda Varaka bin Nevfel'e rastladı. Varaka, Hristiyan bilginlerin kitaplarını okuyan, dünya görmüş bir kimseydi. O da Abdülmuttalip gibi tek ilaha inanıyor, putlardan uzak duruyordu. Abdülmuttalip de iyi dosttular. Varaka gecenin bu saatinde aynı amaçla yollara düşmüştü. Diğer Kureyşlilerle beraber Abdullah'ın küçük yetimini arıyordu. Varaka, Abdülmuttalip'in deve üzerinde hızla önünden geçtiğini görünce arkasından bağırdı. Tihame Vadisi'ne gidiyorum. Rüyamda Muhammed'in orada olduğu bana ilham edildi. Varaka tek kelime söylemeden Abdülmuttalip'in peşine takıldı. Ona güveni sonsuzdu. Bineklerini çatlatırcasına süren iki arkadaş kısa bir müddet zarfında vadiye ulaştılar. Abdülmuttalip vadinin sağ tarafında bulunan ağaçları tek tek kontrol etti. Çok geçmeden küçük Muhammed'i buldular. Küçük Muhammed bir ağacın altında durmuştu. Ağacın alçak dallarını sarsıyor, tomurcuk açmış yeşil yapraklarıyla oynuyor, onları okşuyordu. Gecenin karanlığında yüzü seçilemiyordu. Soluk ay ışığının altında gölgesi karşı kayaya kadar yüzüyor, ağaçların gölgesine karışık ilginç bir görüntü oluşturuyordu. Abdülmuttalip vücut hatları karanlıkta silikleşen bu küçük silüetin kendi torunu olduğundan iyice emin olmak için ağaca birkaç adım kala durup sordu. "Söyle bakalım ey çocuk, sen kimin oğlusun?" Muhammed o tatlı sesiyle karşılık verdi. "Ben Abdullah'ın oğluyum." Küçük Muhammed konuşur konuşmaz onu sesinden tanıyan Abdülmuttalip vadide yankılanan bir sevinç çığlığı kopardı. Yaşlı bedeninden beklenilmeyen çevik hareketlerle torununu kucakladı. Onu havaya kaldırdı, gözyaşları içinde öptü, okşadı. Dede ile torunun kavuşmasına sevgi dolu gözlerle bakan Varaka da duygulanmıştı. Elinin tersiyle ıslak yanaklarını silerken Allah'a şükretti. Abdülmuttalip bir taraftan küçük çocuğu öpüp okşarken bir taraftan da kesik kesik cümlelerle "Canım sana feda olsun" diye mırıldanıyordu. "Ben senin dedenim Abdülmuttalip, sana kurban olayım. Şükürler olsun Rabbim. Yavrumu sen bana buldurdun. Minnettarım sana, minnettar."
Abdülmuttalip torununu devenin önüne bindirdi. Bir eliyle onu kucaklarken diğer eliyle devenin yularını tuttu. Mekke'nin girişinde Varaka bin Nevfel onları arkada bırakıp hayvanını hızlandırdı. Amacı Muhammed'in bulunduğunu Kureyş'e müjdelemekti. Çok geçmeden Mekke sokakları şenlik yerine döndü. İnsanlar küçük yetimin bulunmasına gerçekten sevinmişlerdi. Abdülmuttalip sokaklara dökülmüş olan Mekkelilerin sevinç gösterileri arasında oğlunu Kabe'ye götürdü. Allah'ın evine varınca torununu omuzlarına aldı. Bu şekilde Kabe'yi tavaf etti. Allah'a bir şükran nişanesi olarak adakta bulundu. Kurban keseceğini nezretti. Masum yetimini her türlü tehlike ve kötülükten koruması için yanık kalbinden yükselen içten dualarla, yakarışlarla Rabbine münacatta bulundu. Amine'nin ciğerparesini, sevgili oğlunun dedesinin kucağında gördüğü anı tasvir etmek mümkün değildir herhalde. Beni Haşim konağında toplananlar için o an hafızalardan silinemeyecek muhteşem bir andı. Herkes ağlıyordu. Kadın, erkek, herkes. Amine etrafını saran duygu seli içinde yavruna sımsıkı sarılmış, "Söylemiştim size" diye mırıldanıyordu. Muhammed'im yalnız değil, onun koruyucusu Allah'tır. Kuşkusuz Amine'den sonra en çok sevinen Halime'ydi. Halime tüm yorgunluğunu, sabahtan beri çektiği sıkıntıları unutmuş, sevgiden eriyerek anayla oğlun etrafında dönüyordu. Amine onun bu halini gözlerinin içi gülerek izliyordu. Çok mutluydu. Herkes mutluydu. Bütün bir Mekke mutluydu.
Çöldeki Işık.
on dördüncü Bölüm.